Hanımlar, hepinize merhabalar. Şimdi motif birleştirme ile ilgili püf noktaları olan bir kısmı göstereceğim. Nasıl birleştiriyorum? Bununla ilgili bir video çekmeye karar verdim. Hemen başlayalım. Videomuzu uzatmayalım. Şöyle motiflerimi kenara koyuyorum. Hemen bir halkayla sıkılaştırıyorum. Motifimin birini elime aldım. Şu delikten geçtim. Karşıdaki deliğe hemen bir sık iğnemi yaptım. Şimdi arkadaşlar, buradaki en önemli konu şu üçlü çektiğimiz trabzanlar var ya, buradaki ilmeklerle karşıdaki ilmeklerin eşit olması gerekiyor. Yani şöyle, burada 26, burada 27 olamaz. Çünkü denk getiremezsiniz. Burada 30, burada 26 olamaz. Çünkü şu görüntüyü elde edemeyiz arkadaşlar. Hemen kenarda gösteriyorum. Yani buna daha ben buhar vuracağım bu arada. Şu görüntüyü elde edemeyiz bu sefer. Neden? Potluklar olur. Şimdi buhar vurduğumda bu daha da kendini yayacak. Şimdi hemen size devam ederek birleştirmemi gösteriyorum. Arkadaşlar tuttunuz. Bakın. Şuna batıyorum öndekine. Sonra hemen onun karşısına ve sık iğnemi yapıp şöyle atıyorum. Gördünüz mü? Bir tane daha yapalım. Yanına battım. Tekrar onun karşısına battım. Şöyle devam ediyorum. Bakın battım. Karşısındaki ilmeğe battım. Hemen sık iğnemi çekiyorum. Şöyle. Devam ediyorum. Bazı arkadaşlar, girişimci hanımlar, yıllarını da buna vermiş olanlar, kimisi dikiyor arkadaşlar. Kimisi de benim gibi böyle şu görüntüyü sevenler var. Ve ben onlardan biriyim. Şu görüntüyü seviyorum. Çünkü sanki bir birleşim olmamış gibi gösteriyor benim için. Şurada bir zincir görüntüsü benim çok hoşuma gidiyor açıkçası. Kimisi de içeriden dikebiliyor. Farklı teknikler kullanan arkadaşlarımız var. Ama benim en sevdiğim, özellikle motif hırkalarda bu tarz, bu birleşim açıkçası.
Bakın, ne önünden alabilirim ne arkasından. Tam karşısından alabilirim sadece. Şöyle. Şu şekilde. Şimdi sonuna kadar gidelim bakalım. Aldım. Bunu beraber yapalım bu arada. Lütfen elinizde motifiniz varsa yavaş örüyorum ki benimle beraber ilerleyebilin. Evet. Bakın şimdi. Kanalıma lütfen abone olmayı unutmayın hanımlar. Desteklerinizi bekliyorum. Bakın şimdi. Yaptım. Ve ben buradan devam edeceğim sonra birleştirmeye. Size şöyle gösteriyorum hemen. Yaptığıma bakın. Şöyle. Buna daha buvar vuracaksınız. Öyle düşünün. Kimileri şey de kullanabilirler. Motif tahtası. Bakın. Bu kadar kolay aslında. Ve gerçekten benim bu tarz hırka ve yeleklerde en beğendiğim birleşim bu oluyor. Şimdiden ellerinize sağlık diyorum. Kanalıma abone olmayı ve bana destek olmayı unutmayın lütfen.